Ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, summer laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. I remember the ocean. Memories die out too hard.
İlk defa bugün Trendyol Market'ten sipariş verdim. Daha önce bizim buraya siparişleri yoktu. Bir haftadır falan var. Ben de bugün bir deneyeyim dedim. Hem de 50 liralık alışverişi 25 lira indirim oluyordu. Şimdi bakalım ürünler nasıl gelmiş. Birlikte bakalım. Ayva istemiştim. Şöyle şuraya dizeceğim. Sonra onları toparlar temizleriz. Nescafe istedim. Sütlü köpüklü.
Bir tane maydanoz istedim. En çok bu zaten sebze aldım. Sebze ve meyve ve bunların düzgün gelmeyeceğinden korkuyordum ama gördüğüm kadarıyla gayet düzgünler. Şunu da şöyle koyalım. Sonra havuç aldım. Yani 1 kilo havuç. Bunların da tipine bakalım. Gayet düzgünlerinden seçmişler. Tebrik ediyorum. Ondan sonra 1 kilo mandalina aldım. Bakalım. Bunlar da düzgün. Bu da okey. Ondan sonra bir tane bis krem aldım. Bu zaten düzgün. <laughs> Bu da yıkanacak. Sonracığıma salatalık aldım. Bu da düzgün. Badem salatalık. Domates aldım. Bakalım. İşte şunun şurası şöyle olmayan bir şeymiş ama neyse, idare eder. Güzel. Bir de 1 kilo da soğan istemiştim. Taze soğan değil, kuru soğan. Taze soğan diyecektim. En çok bunu merak ediyorum. Yine fena değil. Bakalım. Yani yumuşak falan var mı? Yok. Bir tane de şekersiz zero almıştım. Bunların hepsini şimdi yıkayacağım. İlk deneme için bence gayet başarılı bir alışveriş olmuş. Bunların hepsine ne kadar verdim? 26 lira falan verdim. Yani 25 lira indirim vardı. Hepsine 26 lira verdim ben. Bugün menümüzde ne var derseniz soğanı bir güzel kavuruyorum. Buzluktan çıkardığım kıymam var. Onu yine çözmeye çalışıyorum. Her zamanki problemim önceden çıkarmadığım için hep son anda aklıma bir yemek geliyor. Ondan sonra birazcık da havuçları da böyle önceden attım. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra onlar da pişmemiş olmasın diye. Bir de patates doğradım küp küp. Patates de atacağım içine. Patatesler daha çabuk pişiyor biliyorsunuz. Suyu kettle'da kaynatıyorum. Baharatını koyacağım. Biraz su koyacağım. Çok sulu sulu yapmayacağım. Yani İlker sulu yap diyor yemekleri ama kıymayı mesela o zaman yiyemiyorsunuz yani. Suyuyla birlikte gidiyor. Ben çok yemeğin suyunu zaten sevmiyorum. Suyuyla birlikte yemeye çalışınca ekmek yiyorsunuz. Ben normalde yemeğin yanında ekmek yemek istemiyorum mesela. Yemiyorum da. İşte o yüzden hani suyunu böyle makul derecede bırakıp İlker'e sulu tarafından koyacağım. En azından böyle kıyması da suyuyla birlikte gitmemiş olur. Bunlar şimdi böyle bir güzel kavrulsunlar. Ben şu kıymayı da yavaş yavaş çözeyim. Patateslerini, baharatını, suyunu da ekleyeceğim. Yanına ne yapacağım bilmiyorum. Dün size çekmedim onu. Sebzeli bir mercimek çorbası yapmıştım. Böyle sebzeli, işte soğanlı, sarımsaklı, patatesli falan. O yüzden o tarz bir şey yapmayı düşünmüyorum bu sefer.
Tarhana da sürekli yaptım bilmiyorum. Belki şehriye çorbası yaparım. Evet, şehriye yapabiliriz. Şehriye çorbası. Yanında da bir şey yapmasam güzel olur. Bulgur yapsam mı diye düşündüm bir an ama yapmasam daha güzel olur bence. Belki bu yemeğe biraz bulgur katsam ne olur ki? Yemeğin içine bulgur koysam. Bilmiyorum, belki öyle bir şey yapabilirim. Yanında da İlker'e gelirken yoğurt alır mısın dedim. Yoğurtla yeriz. O zaman ben bunu yapayım. Sonra yine hangi aşamasında görüşürüz bilmiyorum. Şu kıymayı bir çözeyim ben artık. Bir ara görüşürüz. Şimdi yemeğimi buraya koydum. Gördüğünüz gibi patateslerimi koydum. Salçasını falan da koymuştum. Baharatlarını koydum. Pul biber, karabiber, tuz koydum. Böyle altını da kıstım. O yavaş yavaş oluyor. Şimdi çorbaya gelelim. Tereyağı koydum tencereme. Konuşamadım. Onu tereyağıyla kavuracağım. Biraz salça ekleyeceğim. Sonra şehriye dedim ama sonradan aklıma şu geldi. Kayınvalidem vermişti şunu bana. Daha önceki vloglarımda göstermiştim. Bunlar böyle ev yapımı. Üçgen üçgen böyle. Bunlar sonuçta ev yapımı. Daha sağlıklı, güzel. Onları ekleyeceğim. Öyle bir çorba yapacağım. Sonuçta her şeyin bilindik bir şey yapmama gerek yok yani. Kafamdan da atabilirim. O yüzden şimdi tereyağımın erimesini bekliyorum. Unu, salçamı ve baharatlarımı kavuracağım. Sonra da suyunu, hamurumu koyacağım. Güzel bir çorba yapmış olacağım. Buzlukta galiba tavuk suyum kalmadı. Ben karton bardaklara koymuştum. Tavuk suyu yapıp çok güzel oluyordu. Onu böyle tek tek donduruyorsunuz karton bardaklarda. Makasla kesip direkt içine atıyorsunuz. Ondan bir yine yapmam lazım. Hatta birlikte yaparız. Ondan yok şu anda. Olsaydı tavuk suyu da ekleyebilirdim. Ama neyse, yemeğin suyu zaten et sulu gibi olacak. Kıyma var. Şimdi tereyağım eridi. Birazcık un koyuyorum. Unumuzu güzelce kavuralım. Her gün ne yapacağım diye düşünmek çok sıkıcı değil mi ya? Şöyle bir şey olsa keşke böyle. Her günün malzemesi hazır. Menüsü de hazır. Siz sadece yapıyorsunuz. Çok müko bir fikir olurdu yani. Malzemeler hazırlanıyor her gün. Menü de belirli. Pişirmesi kalıyor. Ne kadar güzel olurdu ya. Keşke böyle bir sistem olsa. Aslında önceden düşünse insan mesela şunu yapayım ama yemeğin ne zaman biteceği, ne zaman evde yemek yeneceği, bunlar hiç belli olmuyor ki. Ben mesela bazen yemek yapıyorum. O hafta evde yemek yenmeyeceği tutuyor. Yemeğim kalıyor. Ya da bazen yemek çok güzel yeniyor, 2 günde bitiyor. Ertesi gün yemek yapman gerekiyor.
İşte ne bileyim. Onun kokusu çıktı birazcık. Şimdi salçasını da koyalım. Salçam da azalıyordu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar oldu. Salçayı da bununla birlikte böyle kavuralım. Biraz pul biber, biraz nane koyacağımdır. Koyalım hatta. Pul biberim biraz acı. Şöyle yeter. İsteyen koyar sonra. Nanemizi de koyalım. Bol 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 bol. Ben çorbada naneyi çok aşırı seviyorum. Bunu da güzelce kavurduk. Şimdi sıcak suyumuzu ekleyelim. Sonra hamurlarımızı atalım içine. Kaynar suyum azdı tabii ki, az oldu. Biraz daha su kaynatıp tekrar içine ekleyeceğim ben. Kettle'da yeni suyum kaynarken ben böyle bir an önce pişmeye başlasın diye şu üçgen hamurlarımdan da şöyle 2 avuç kadar atıyorum. Bu yeter herhalde, şişecekler zaten. Suyum kaynıyor. Suyunu da ekleyeceğim. Hamurlarım pişince çorbam da mis gibi hazır olmuş olacak. Çok güzel göründü bence. Gördüğünüz gibi bugünün yemekleri de hazır. Çorbamız böyle oldu. Yemeğimiz de böyle pişti. Yine sulu kaldı gördüğünüz gibi. İlker'in sevdiği gibi oldu. Yanına da İlker gelirken yoğurt alacak. Yeter. Pilav makarna don't. Geçen gün zaten makarna yedik. Ama bugün don't diyorum. Bakalım bir dahaki sefere ne pişireceğiz. Şimdiden onu düşünmeye başlayalım. Hepinize afiyet olsun diliyorum.
Şu anda saatlerimiz kaç biliyor musunuz? 12'ye 10 falan var muhtemelen. Az önce Masumlar Apartmanı bitti. Onu seyrettik ve dedim ki yarın sabah güzel bir şey hazırlayacağım ben şimdi dedim. Sonra bunu size de çekmeye karar verdim. Dolapta dinlendireceğim. O yüzden akşamdan yapacağım. Hem de sabah kolay olsun. Sadece fırına atması kalacak. Şimdi size hemen malzemeleri söylüyorum. Yarım çay bardağı kadar süt. Pardon, yarım su bardağı kadar süt. Yarım su bardağından azıcık daha az sıvı yağ. Göstereyim. Şöyle ben çay bardağını ölçtüm. Ondan sonra şimdi buna su koyacağım. Yine yarım su bardağı kadar su kullanacağım. Bir tane kuru mayamız var. Bir paket. Unumuz var. Toz şekerimiz var. Bir de tuzumuz var. Şimdi bir hamur elde edeceğiz tabii ki. Öncelikle suyla, şekerle sütü, bütün hepsini karıştıracağım. En son unu kalacak. Ondan sonra da bir hamur elde edeceğiz. Şekil verme aşamasında birlikte yaparız. Şimdi başlayalım yapmaya. Şimdi ben böyle bir yoğurma kabıma aldım. Mayamı koyuyorum. Açamıyorum. Mayamı. Suyu kaynar kullandım. Sütü normal kullanıyorum. Hani normalde ılık derler ya. O yüzden birini kaynar birini normal kullandığınızda oluyor zaten. Bunu şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi karıştırdım. Bunu homojen bir hale getirdim. Sıvı yağını da ekliyorum. Toz şekerimi de ekliyorum. Şimdi 4 bardak kadar un var ama ben unu göz kararı koyacağım. Şöyle. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağız. Tuzu da böyle unun içine ekliyorum. Şimdi hamuru toplamaya başlıyorum. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Ben şimdi hamurumu tezgaha aldım. Burada yoğurdum düzgünce. Şöyle bir hamur elde ettik. Hamuru da toparladım. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağız. Mayalandıktan sonra da şeklini vereceğiz. Bu mayalanırken de biz iç harcını hazırlayabiliriz. Top gibi bir hamurumuz oldu.
Ben şimdi hamurumu mayaladım. Tezgahımı falan güzelce temizledim. Hamuru sardım. Kalorifer peteğinin üzerine bıraktım. İç harcını hazırlayacağız şimdi. İç harcına siz ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ama ben şimdi sucuk ve kaşar keseceğim. Sucukları böyle çok kalın olmadan yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Sucuklardan sonra sıra geldi kaşar peynirimize. Şöyle biraz alalım. Gördüğünüz gibi iç malzememiz de hazır. Şimdi hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Ondan sonra şeklini vereceğiz. Bakın hamurumuz nasıl ponçik ponçik oldu. Şimdi sıra geldi bunu yapmaya. Sıra geldi şekil vermeye. Şimdi bundan, şu mayalı hamurumdan size göstererek yapayım şu kısmını. Alıyorum bunu. Hatta şunu kenara çekelim. Bundan eşit parçalar alacağız. Şöyle. Önceden şöyle bölelim de aşağı yukarı birbirine benzer parçalar olsun. Aşağı yukarı 100 santimlik bezeler, ay 100 gramlık, 100 santim ne ya? 100 gramlık bezeler hazırladım. Şöyle de minik bir fırın kabım var. Borcam da kullanabilirsiniz. Bunu şimdi ortasını bu şekilde açıyorum. Şöyle sucuklardan ve kaşardan yerleştirip kapatıyorum, yuvarlıyorum.
Hepsini bu şekilde yuvarlayacağım. Ondan sonra da buna böyle çiçek ekmek şeklinde bir tane ortaya, sonra da kenarlarını artık kabınıza göre dolduracak şekilde çiçek ekmek yapacağız. Hepsini bitireyim. En sonunda görüşelim. Son halimiz budur. Bu şekilde çiçek şekli verdim. Siz isterseniz tek tek yapabilirsiniz. Poğaça gibi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu böyle çiçek şeklinde yaptım. Şimdi tekrar üstünü kapatacağım. Buzdolabında bekleyecek. Yarın da sabah kahvaltı yapacağım. Üzerlerine yarın sabah pekmez alırsak pekmez ve susam koyacağım. Ama pekmez almazsak yumurta akıyla tekrar susam koyup pişireceğim. Onu artık siz zaten bir sonraki sahnede görüyor olacaksınız. Bakalım biz sabah karar vereceğiz. O zaman sabah görüşürüz. İyi uykular çiçeğim. Fırından çıktı. Dumanı üstünde ekmekler. Tadına bakacağız şimdi. Kahvaltı soframız hazır. Bunu da oraya götürüyoruz. Bugün bana bir kargo geldi tavsiye kanalından. Hametol'ün deneme kremlerini göndermişler bana. Bir tane de büyük boyu var. Bunu da artık annemlere, Fatma annemlere falan götüreceğim. Deneme boyları bunlar. Onlar da denesinler. Çok güzel ya. Hoşuma gitti. Ben zaten sürekli bu Madelep sürüyordum. Ama bu tabii ki de daha şey bir krem. Bunu deneyeceğim şimdi her gün. Bunun da burada çekimini yaptım. Instagram'a story attım. Instagram'dan takip etmeyenler bunu kaçırdı tabii ki de. Şuraya bir yere Instagram hesabımı bırakıyorum. Takip edebilirsiniz. Videoyu da burada kapatıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.